Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Çelik. Bugün sizlerle birlikte Can arkadaşım, bir tane arkadaşım var Can diye. Onun kanalına durmadan dislike atıyorlar. Dislike atanları da bulduk. Şimdi çocuğa yazıyorum. Selam az. Neden ipnelik yapıyorum bu kanala? Çocuk demiş ki benim kanalım izlenme kasıyorum. Ondan sonra işte burada yazdım. Sen kime ne diyorsun yalancı, para kazanıyorum. Ben kendi kanalım bu. İşte bu kanalı çaldı piç yazmış arkadaşıma. Ondan sonra çocuğun ilk videosu bile aynı, neden yalan atıyorsun piç yazdım. O da bana sana ne oç yazdı. Şimdi Can, açıkla kardeşim hepsini.
Beyler ben size baştan söylüyorum olayı. Bu gelen insanlar, dislike atan insanlar da ben söylüyorum yani. Ben kendi kanalımda şu ana kadar prim yapmışlığım yok. Yani bakın gidiyorum 70 like, 50 like alıyorum 15 tatilde. Ben artık 30 like razıyım. Ben zaten bir tane duyuru videosu çektim like gelmiyor falan diye. Ben okuldayım. Zaten bunu hafif hafif anladım çünkü PES videoma, bir haftaki PES videoma baktığım zaman yaklaşık 0 dislike varken bir saatte 5 dislike'a kadar çıktı. O 5 dislike'ı önemsemedim. Eyvallah dedim. Beğenmemiş olabilirler. 5-10 kişiden bir şey olmaz dedim. 10 kişi fazla yani 5 kişiden bir şey olmaz dedim ilk başta. Baktım. Minecraft videosu attım. 35 like, 27 dislike. Hadi tamam ama yani 27 dislike çok bana göre. Çünkü ben 35 dislike, 35 like alan biriyim.
Yani.
CSGO video 49 dislike, 30 like.
Yani
Bunun anlamı yok yani. Adam bana kanalı çaldı diyor. Ben bu kanal adını bulana kadar kaç arkadaşımla konuştum. Ben zaten bir arkadaşımla ortak kanal alacaktım, vazgeçtik. Bir tane isim bulduk, onu değiştirdik. Ve kanal zaten ben erkenden kurdum. Ben amacım yeni yıla bomba şekilde girmekti. Benim için de ya 626, 615 kişi abonem var.
Yani.
Ama bana birinin gelip prim yazması, dislike atması koyuyor abi. Benim şu ana kadar, benim mesela 2 günde bir video atacağım. Ama siz sanıyorsunuz ki ben bir gün bir arayla video yüklüyorum. Bak mesela bak size gelecek seriyi bile söylerim. Minecraft bir tane videom yüklü. Bir tane One in the Chamber videom yüklü. İkisi de Minecraft. Videolarım yüklü yani. Biri 17 dakika, biri 9 dakika.
Yani. Yani Can'ın kanalı da bu arkadaşlar. İşte bakalım hemen şöyle girelim mesela dislike'lara. Bak. 49 dislike olmuş mesela.
Abi 49 ne demek ya?
Peki bak, başka sadece bu videonda mı oldu bu?
Hayır. Bak şeyin, bunun önemli duyurunun bir altına hack kestik Minecraft var, tamam mı? Ona da 27 dislike geldi.
Aynen bak, buna da 27 dislike gelmiş. Ondan sonra 92 zaten.
Yok daha dislike fazla. Yok, adam yeni başlamış zaten. Ben bunu nasıl öğrenirim bu adamın attığını? Benim En son yani 40 dislike olan video, 49-50 dislike olan videoma adamın biri yazıyor ki. Hatta okuyacağım, bir dakika, o yorumu açacağım şimdi.
Tamam.
Aynısını okuyacağım size.
Tamam.
Yükleniyor, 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 yükleniyor. Heh. Abi bu sana diss attırıyor. Ben saat okuldayım. 6 saat önce ben okuldaydım. Bir yorumu okulda cevap verdi. Zaten baktım okula giderken sabah kalktığımda 30 küsür dislike vardı. Ben çok şaşırdım. Dedim ilk defa böyle bir şey oluyor falan. Çevremden de alınan tepkim saldırı yoktur, bir şey yoktur geçer. Ama bu kesinlikle bir saldırı.
Ya yazık arkadaşlar, yani yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Yani hem ondan sonra diyorsunuz ki millet niye YouTube'u bırakıyor? Bu yüzden yani bırakıyor. Bu yüzden yani. Başka ne yüzden olacak ki?
Ve bana kanalı çaldın diyor. Beni de eklemiyor zaten.
Yani.
Ben istek attığım zaman beni reddediyor. Tekrar istek atıyorum.
Bak görüyorsunuz. Yani ben yazdıklarımı hepsini okuyorum size. Yani okudum da önceden. Ondan sonra bakın. Yani çocuk yani iyi bir insan değil, belli o. Dur. İsmi de Doğukan.
Hesabı da yani şey değil, ben paylaşımlarını göremiyorum. Ya arkadaşlara özel paylaşıyor ya da hesabı fake ya da bir şey.
Aynen. Olabilir.
Ben hiç paylaşımını görmüyorum.
İşte
Sadece profil fotoğrafını görebiliyorum.
aynen.
O kadar.
İşte bak arkadaşlar, bu yani fake hesap olduğu çok belli zaten. Dislike attırmak için yapıldığı çok belli. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz bu hesaba, hop. Engelle diyorsunuz abi. Hop, onayla diyorsunuz. Olay bitti. Üzgünüm yaz. Bak olay bitti. Yani bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakınız. Ne adı? Yani kendinize iyi bakınız. Bugün de üzgünüm zaten.
Bu duyuru hakkında. Bir dakika, bir dakika. Bu duyuru ya şu 2 gün ya da ben pazar ya cumartesi pazar şu ana kadar videolarım yüklü olduğu için duyuru videosunu atmayacağım. Bunu kendi Emre kendi kanalına yükleyecek.
Aynen.
Ben kendime özel bir tane duyuru videosu çekeceğim.
Aynen.
Ama şu an değil. Şu an ne yeri ne zamanı. Ben şu an bu videoyu kendime çeksem bana millet prim yaptığında. Ben cumartesi pazara kadar bekleyeceğim.
Aynen o.
Dislike saldırıları geçmezse ama artık atmak zorunda kalacağım.
Yani. Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi kendinize iyi bakınız. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.